Evet, cevabı burada kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Önü bol sıfırlı kazandıran kripto para projeleriyle devam ediyoruz. Videoda izledikleriniz hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Hala kanalıma abone olmadıysan gelecek yeni projeler için abone olmanızı öneririm. İyi seyirler. Kazanmaya hazırsanız başlıyoruz. Daha önce de tanıtımını yaptığım projeden yeni haberler var. Roketleri hazırlayın. SafeMoon Cash uçuyor. Evet arkadaşlar, buradaki videoyu izleyebilirsiniz. SafeMoon Cash ile ilgili tanıtım videosu daha önceden çektim. Aslında SafeMoon ile yarışan bir proje. Arkasında çok sağlam bir topluluk bulunuyor. SafeMoon Cash de bu topluluk için çalışmaya devam ediyor. Yani kendini kanıtlamış, öyle bitip gidecek bir proje değil. Sağlam bir ekip var. Hızlı bir gelişim var. Derinlemesine de araştırdım arkadaşlar. Sizlere şimdi anlatacağım. Evet, web sitesindeyiz şu anda. Burada arkadaşlar BEP20 sözleşme adresini kopyalayarak PancakeSwap üzerinden alım gerçekleştirebilirsiniz. SafeMoon nakit ekonomisi %4 işlem vergisi, her SafeMoon Cash işlemi herkesin yararına %4 vergiye tabidir. Yani arkadaşlar yaptığınız işlemler üzerinden %4 kesinti gerçekleşiyor. %2 sahiplerine dağıtılıyor. Kesilen bu arkadaşlar %4'ün %2'si diğer sahiplere, yani kullanıcılara dağıtılıyor. Başkası da aldığında size SafeMoon Cash geliyor arkadaşlar. Yani duran bir kripto para değil, sürekli hesabınızdaki güncel kripto paralar artıyor. SafeMoon Cash artıyor yani. Otomatik olarak likidite için %2, %2'sini de oraya ayırmışlar. Her işlemin %2'si istikrarlı bir şekilde yükselen bir fiyat tabanı oluşturmak için otomatik olarak likidite havuzuna gönderilir. Bu da daha fazla istikrar anlamına gelir. Mülkiyet iptal edildi, sözleşmeden vazgeçildi ve SafeMoon Cash topluluğu sahip olduğu bir proje lansman sırasında likidite de yakıldı. Bu nedenle çekilecek bir hali yok diyor. Yani biz bitmeyiz diyor arkadaşlar. Şimdi biz kimiz? Şöyle birazcık ben size anlatayım arkadaşlar. Kısacası SafeMoon Cash hileye karşı denetlenmiş mülkiyetten vazgeçilmiş topluluk odaklı Binance Smart Chain üzerine kurulu bir projedir. Bitcoin Cash en yüksek noktasında Bitcoin'in 1/4'üne ulaşmıştı. İlk hedefimiz SafeMoon Cash'in SafeMoon'un en yüksek piyasa değerinin %25'ine ulaşmasıdır. Yani SafeMoon'la yarışan bir proje arkadaşlar. SafeMoon'dan daha güzel diye düşünüyorum ben. SafeMoon Cash gayet güzel gelişimine devam ediyor. Bunu gerçekleştirmek için tamamen kararlıyız ancak hedeflerimiz çok daha ileri gidiyor. Zamanla herkesin bildiği ve uzun süre devam eden Top 25 kripto projesi olabileceğimize inanıyoruz ve son derece ciddiyiz.
Teknolojisi SafeMoon'dan daha üstün olduğuna inanıyoruz ve topluluğumuz da öyle. SafeMoon Cash %100 topluluk odaklıdır arkadaşlar. Bu bizim gücümüz ve bizi öne çıkarıyor. Masaya çok sayıda beceri getiren inanılmaz derecede adanmış bir topluluğumuz var. Çekirdek ekibimiz yani strateji ekibimizin tümü kripto para birimine tutkuyla bağlı teknoloji meraklıları, grafik tasarımcıları, yazılım fanatikleri ve pazarlama uzmanlarından oluşuyor. SafeMoon Cash bizi kitlelerden ayıracak, kripto dünyasına çeşitli kullanım durumları getirecek diye açıklamalarını da yapmışlar. Çok fazla iddialılar arkadaşlar. Bence gayet güzel bir proje, inceleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar SMC Swap kendi swap merkeziyetsiz borsaları da var. Dilerseniz cüzdanınızı bağlayıp buradan da alım yapabilirsiniz. Yine PancakeSwap üzerinden de alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Yukarıdaki adresi kopyalıyoruz. PancakeSwap'a geliyoruz. BNB yani Binance Smart Chain ile alınıyor arkadaşlar. Buraya yapıştırdığımızda direkt zaten karşınıza çıkıyor. Ben seçmiştim burada. İşte elinizde ne kadar BNB varsa örneğin 0.4'e gelecek tutar burada belirtiliyor. %4'lük bir işlem kesinti yapıyor. Bilginiz olsun. Evet, PooCoin, CoinMarketCap ve CoinGecko üzerinden de inceleme yapabilirsiniz. Strateji ekipleri de burada arkadaşlar. Sayfanın linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Yol haritası belirtilmiş burada. Ürün mağazaları da var. Ürün mağazasına da girebilirsiniz. Burada tişört, giyim, yüz maskeleri ve aksesuarlar satılmakta. SafeMoon Cash ile alım yapabilirsiniz buradan da. Şimdi arkadaşlar sizlere SMCG'den bahsedeceğim. Yeni projeleri var. SMCG yani. Evet arkadaşlar, burası çok önemli. Burayı dinlemeniz gerekiyor. Çünkü yeni projeleri gerçekleştiriyorlar ve adım adım büyüyen bir kripto para bu. SMCG sayesinde topluluk token'ından çıkıp sistemsel bir ağ olacak. Bu ağın içinde 3 ana birleşen var. Ortak çalışıyorlar ve süper bir sistem geliştirmişler diyebilirim. Şimdi ilk olarak The Hub'dan bahsedeceğim. Tokenların değişimi için kullanılıyor. Yani ticaretin gerçekleştiği yer, kilit noktası diyebilirim. Sizler The Hub'da likidite sağlayabileceksiniz. The Hub'da işlem yapan herkese SMCG için The Moonbase'de stake edebileceğiniz hub tokenlarından verecekler arkadaşlar. Yani ticarette hızlı bir süreç olacak. SafeMoon Cash büyümeye devam ediyor. SMCG Bank ile SMCG tokenları stake yapabileceksiniz ve trade içinde The Hub'a yollayabileceksiniz. Bu şekilde yeni projelere devam ediyorlar. Yeni bir güncelleme daha var. SafeMoon Cash ile Minecraft bir anlaşma imzalayacak. Minecraft oyununda para harcarken, yani oyunun içerisinde alet edevat alırken SMCG'yi kullanabileceksiniz. Bu da artı bir ticari boyut arkadaşlar. Oyun sektöründe de SafeMoon Cash kullanılmaya devam edecek. Bu tabii ki de arkadaşlar bir son değil. Diğer oyunlara da belki de ileride görebileceğiz. Ve arkadaşlar asıl habere gelelim. SafeMoon Cash gateio borsasına giriyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir haber gerçekten. Şu an elinizde varsa artık keyiften takla atmışsınızdır herhalde diye düşünüyorum. İşte alın size muhteşem bir haber diyorum. Önü bol sıfırlı bir coin gateio gibi bir borsaya girmesi çok güzel bir durum. Şüphesiz ki bu da SafeMoon Cash'e değer kazandıracaktır. Çünkü gateio şu anda CoinMarketCap üzerinde 9. borsa ve hacmi de gayet iyi. Top 10 borsası içerisinde yer alıyor. Büyük bir borsa arkadaşlar. SafeMoon Cash de bu şekilde gelişmeye devam ediyor. Alın size fırsat diyorum. Ben biraz yatırım yaptım. Siz de düşünebilirsiniz. Gidip de boş kripto paralara, projesiz tokenlara yatırım yapmak yerine SafeMoon Cash'i tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Videoda izledikleriniz yatırım tavsiyesi değildir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bol kazançlar diliyorum. İyi günler diliyorum. Telegram, Twitter ve Discord gruplarının linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Bizlere de sosyal medya hesapları üzerinden ulaşabilirsiniz. Instagram, Facebook ve Twitter üzerinden. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.